Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Oğlum kapıya bakıversene.
Tamam, tamam anne. Hoş geldin. Ee, antrenman nasıldı bugün?
İyi işte, nasıl olsun.
Orhan'ı yolda gördün mü?
Hayır, görmedim.
İyi ya.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
Hadi üstünü değiştir yavrum. Yemek neredeyse hazır olur.
Ya bu Orhan nerede kaldı ya?
Gelir birazdan yavrum, meraklanma. Oh! Baban da camiden geldikten sonra yemeğinizi yer beraber çıkarsınız.
Ekmeği o mu getirecek?
Evet.
Ben bakarım ona. Hele şükür, nerede kaldın ya?
Hiç sorma.
Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın oğlum?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Orhan? Hayırdır oğlum? Üzgün gibisin.
Şu bizim okuldaki Selim vardı ya, yan sınıftaki. Aşağı mahallede oturuyordu.
Hah, hatırladım. Ee, ne olmuş ki?
Onun abisi ölmüş.
Abisi mi? Futbolcu olan abisi mi?
Evet, motosiklet kazası. Aşırı hız yapınca.
Vah vah. Yazık.
Orhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha geçen gün gazetelerde fotoğrafları vardı boy boy. E, hani büyük takımların gözdesi diye.
Babanız da geldi.
Oo, merhaba gençler. Merhaba.
Hoş geldiniz Salih amca.
Hoş bulduk. Al kızım.
Hoş geldin.
Şunu mutfağa götür. Hadi.
Gel şöyle buyur.
Yok yok, ben şöyle Orhan'ın yanına geçeyim.
Geç kaldım biraz.
Camide cenaze vardı. Cenaze namazını kıldık.
Kimmiş?
Futbolcuymuş galiba. Genç bir oğlan işte. Motosikletiyle kaza yapmış.
Biz de az önce ondan bahsediyorduk. Vah çok yazık. Allah rahmet eylesin. Allah anasına babasına sabır versin.
Amin.
Çok zor vallahi.
Baba, o bizim okuldaki bir çocuğun abisiydi.
Allah Allah. Tanıyor muydun?
Kendisini tanımıyordum.
Ben uzaktan da olsa tanıyordum.
Hmm.
Benim arkadaşımın abisiydi. Hatta bir seferinde okulda maç yaparken bizi izlemeye gelmişti. Büyük bir takıma transfer olacağı söyleniyor.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ben seni camide gördüm. Ee, ama cenaze namazına katılmadın galiba.
Maalesef.
Fani dünya işte. Bir var bir yokuz. Aman. Gözünüzü seveyim oğlum. Ne olur dikkatli olun. Neyse ben kalkayım da şu sofrayı bir hazırlayayım.
Hadi.
Bana deseydin cenaze namazına ben de katılırdım.
Sen cenaze namazı kılmasını biliyor musun?
Evet biliyorum, ne var ki? Uydum imama diyeceksin, tamam. Ben cuma namazlarına gidince hep öyle yaparım.
Oğlum, o cemaatle namaz kılarken öyle olabilir. Uydum imama deyip, diyelim ki hiç sure bilmiyorsun, imama uyup cemaatle birlikte o namazı kılabilirsin. Ama ya tek başına kılarken?
Doğru. O zaman bilmezsen zorlanırsın.
E öyleyse tek başına namaz nasıl kılınır onu da öğrenmemiz gerekiyor. Öyle değil mi Orhan?
Haklısınız Salih amca. Ama ne yalan söyleyeyim. Biliyoruz ama kılmaya gelince pek imkanımız olmuyor.
Hı hı.
Yemek hazır. Hadi buyurun.
Hadi yemeğimizi yiyelim, sonra namaza hazırlıkla ilgili konuşuruz. Hadi gelin. Hadi. Güzel yemekti ama. <laughs> Ellerini yıkadın mı benim güzel kızım?
Yıkadım babacığım. Hadi başlayalım.
Başlayalım ama namazdan önce ne var?
Abdest.
Aferin sana. Namazdan önce mutlaka abdest alınır. İlk önce niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir. İster açıktan ister içimizden niyet ederiz. Niyet ettikten sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekeriz. Sonra ellerimizi yıkarız.
Ellerden sonra üç defa ağzımıza su veririz. Ağzımızın içini çalkalayarak temizleriz. Sonra üç defa da burnumuza sağ avucumuzla su verip sol elle burnumuzu temizleriz. Daha sonra üç defa yüzümüzü alnımızın saç bitiminden başlamak üzere çenemizin altına kadar yıkarız. Bu arada etrafa su sıçratmamaya ve bir de suyu israf etmemeye dikkat ederiz. Sonra sağ kolumuzu bileklerimizden dirseklerimize kadar üç defa, sol kolumuzu da yine aynı şekilde üç defa yıkadıktan sonra nereye geçiyoruz?
Başımızı ve boynumuzu mesh etmek için ellerimizi ıslatırız.
Evet. Ellerimizi hafif bir şekilde ıslattıktan sonra ilk önce başımızın en az dörtte birini mesh ederiz. Yani elimizi süreriz. Ardından kulak içlerini, sonra enseyi her iki elimizle sıvazlayarak ıslatırız. Daha sonra?
Ayaklar galiba.
Evet. İlk önce sağ ayağımızı ayak bileklerinden başlamak üzere parmak uçlarına kadar tamamıyla yıkarız. Daha sonra da sol ayağımızı aynı şekilde üç defa yıkarız. Böylece abdestimizi almış, namaza hazır hale gelmiş oluruz.
Bir de gusül abdesti var Salih amca.
Hı hı.
Kısaca ondan da bahsedebilir misin?
Elbette. Gusül abdesti yani boy abdesti bütün bedeni yıkamak demektir. İlk önce niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya diye niyet ederiz. Sonra üç defa ağzımıza su alırız ve boğazımıza kadar iyice gargara yaparız. Ardından üç defa da burnumuza su çekip burnumuzu temizleriz. Daha sonra bütün bedenimizi yıkarız.
Teşekkür ederim Salih amca. Şimdi daha iyi anladım.
Hı hı.
Sağ ol baba, ben de.
Evet, şimdi namaz nasıl kılınır ona geçebiliriz.
Baba, ona geçmeden önce aklıma takılan bir soru var. Biz Müslümanlar niçin namaz kılarız?
Bu sorunun birçok cevabı var oğlum. Ama bunların en önemlilerinden biri Allah'ın bize verdiği bunca nimete şükretmek için. Bakın, insan bu dünyada kendisine yapılan en küçük iyiliğe bile teşekkür eder. Peki düşünün tüm hayatı. Bunca nimeti veren yüce yaratana şükredilmez mi? İşte bu şükrün en parlak, en canlı, en renkli yolu namazdır.
Ödevini yapıp da okula giden bir öğrenci nasıl kendini rahat, huzurlu, mutlu hissederse, namazını kılan bir insan da Yüce Allah'ın verdiği bu güzel görevi yapmanın sevinciyle huzurlu ve mutlu olur. Faydasını hem bu dünyada görür hem ahirette.
Salih amca, peki bu dünyada namaz kılan insanların işleri hep yoluna mı gider?
<laughs> Salih amcan çocukluğundan beri namaz kılar ama bizim ne evimiz var ne de arabamız.
Öyle deme hanım. Biz namazı bu dünya için kılmıyoruz ki. Öyle değil mi çocuklar? Namazı niçin kılıyoruz?
Allah rızası için.
Ya.
Aman canım, tabii ki şaka yaptım. İbadet elbette Allah rızası için yapılmalıdır.
Öyle, öyle.
Baba, namazın hem dünyada hem de ahirette faydaları vardır dedin.
Evet. Kur'an'da namazla ilgili olarak Yüce Allah der ki,
Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir.
İşte bu yönüyle namaz hem kişiye hem topluma faydalı bir ibadettir.
Salih amca, bir de şunu gördüm bugün camide. Zengin, fakir, büyük, küçük, herkes aynı yöne doğrulmuş namaz kılıyordu.
Ee, herkes Allah'ın huzurunda Orhancığım. Şöyle bir düşünsenize. Ülkemizde ve yeryüzünde doğusuyla batısıyla tüm Müslümanların kalbi bir olmuş kıbleye, yani Kabe'ye yöneliyorlar. Fatiha suresinde sana ibadet ederiz diyoruz. Niçin ibadet ederim değil de ibadet ederiz denilmiş? Çünkü Yüce Allah Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesini istiyor da ondan. Düşünün, kalbi bir, kıblesi bir, yaradanı bir, kitabı bir olan böyle bir topluluk ne kadar güçlü olur? Ha bir de namaz şükürdür demiştik ya. İşte Yüce Allah'ın verdiği nimetlere karşı cemaatle kılınan namazlar ve yapılan ibadetler de nimetlere karşı toplu halde yaptığımız bir şükürdür aynı zamanda. İşte İslam dini bu yüzden toplumun birlik ve beraberliğinin sağlanması için cemaatle namaz kılmayı teşvik etmiştir. Okunan ezanlar da bu birliğe bir çağrıdır.
Aslında her ezan okunduğunda içimden bir ses keşke namaz kılsam diyor ama işte insan o kadar iyi bilmediği için yanlış yaparım korkusuyla çekiniyor.
Vakit geç değil, öğrenmenin yaşı yoktur. Eğer zamanınız varsa namaz nasıl kılınır onu da öğreniriz.
Çok iyi olur Salih amca.
Peygamberimiz bir gün ashabına, ne dersiniz? Birinizin kapısının önünden bir nehir aksa, o kişi de günde beş defa o nehirde yıkansa, vücudunda hiç kir kalır mı diye sordu. Sahabeler de, hayır, hiç kiri kalmaz diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamberimiz, işte beş vakit namaz da buna benzer. Yüce Allah namaz sayesinde günahları bağışlayıp yok eder buyurdu.